Alata.
Atlı karınca dönüyor. Bak, atlı karınca dönüyor. Bu kimin atlı karıncası?
Kimin?
Meryem'in atlı karıncası. Senin mi bu? Seviyor musun bunu?
Ama bozulmuş.
Ha?
Bozulmuş.
Niye bozuk ki? Kaan, niye bozuk bu?
Bilmiyorum.
Bunu ben çekiyorum öylesine. Koymayacağım YouTube'a.
Ama bu bozulmuş çıkamıyor.
Evet, atlı karınca dönüyor, dönüyor, dönüyor. Meryem, bunu bana ver, eve götüreyim ben. Hı?
Ama onu eve götüremezsin.
Götüremez miyim?
Hı hı.
Neden? Senin mi?
Hı
Üzülür müsün götürsem?
hı.
Aa, o zaman götürmüyorum. Meryem, sana oyuncak getireyim mi?
Hı.
Ne getireyim?
Ancak.
Hı?
Oyuncak.
Bebek. Hı? Tamam. Atlı karıncayı.